Şimdi e, tabii Dersim Tarih ve Kültür e, Vakfı adında bir vakıf kurduk. E, ben de bu kur, vakfın kurucuları içerisindeyim. Ya, projenin e, maksadı e, üzerinde de isimden de anlaşılacağı üzere Dersim Tarih ve Kültür Vakfı. Yani Dersim'in e, tarihini, kültürünü, inancını, e, bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde yaşananları, evveliyatında ve sonrasında yaşananları belgelerle birlikte kayıt altına almak. Bunu ülke ve uluslararası kamuoyuyla paylaşmak, üniversitelere e, talep olan, yani tarihin bir parçası e, olması itibariyle çeşitli dünya dillerine çevrilerek Dersim e, meselesini, Dersim'in e, uğradığı e, muameleleri, e, haksızlıkları e, dünya kamuoyuna da aç, açmaktı. E, bu amaçla vakıf kuruldu. Şimdi isimden dolayı e, ve vakfın amaçlarını uygun e, görmeyen mahkeme e, ne yazık ki vakfın kuruluşunu onaylamadı, yasakladı, e, kabul etmedi. E şimdi e, bu yasaklamalarla bu tarih e, ne yazık ki yok edilemez. E, tarihin bir parçası ve Dersimlerin e, her tarihin her kesimde yaşadıkları kıyımlar, uğradıkları haksızlıklar e, ortada. Sistem bu tavrıyla e, bunları yok edemez. Ancak öteleyebilir, erteleyebilir. Biz de, e, ben de bir diyelim e, Dersim e, mağduruyum. otuz yedi otuz sekizde e, ailemin büyük kısmı e, katledildi, öldürüldü. E, biz tanıklarıyız. E, babalarımız elli yıl, altmış yıl konuşmadılar. E, sonrasında konuşmaya başladılar. Böylece bir tarihi e, gün yüzüne çıkarmak için e, sekiz yüz saate yakın bir mülakat e, söz konusu. Kayıt altına e, alınmış bir mülakat söz konusu. E, biz bu tarihi, bu tarihi ve o gün e, yaşananlar, yaşanan melaz-, mezalimi, yaşanan katliamı e, muhakkak ki e, peşini bırakmayacağız. Yani Dersimler olarak, o gün öldürülen insanların çocukları olarak, torunları olarak, evlatları olarak ve bizden sonra gelecek nesilde e, bunun peşini bırakmayacak ne bir yasaklama, hiçbir yasaklama, hiçbir e, karşı koyuş, engel bizim e, bu doğrultudaki çabamızı, e, iyi niyetli çabamızı durduramayacaktır. Yani Dersimler inancı e, gereği e, barışçıl bir toplumdur. Bütün kesimlerle, bütün inançlarla barış içinde bir araya yaşamak isteyen e, bir toplumdur. E, inancında doğa ve insan sevgisi üzerine kuruludur. Eşitlik, adalet, özgürlük e, üzerine kuruludur. E, bu amaçla e, bu vakfın e, kuruluşunun engellenmesi e, büyük bir haksızlıktır. E, tabii ki sistem tarihiyle, kendi tarihiyle yüzleşmek istemiyor. E, bu e, verilerin kayıt altına alınmasını e, Belgeselleştirilmesini, dünya kamuoyuyla paylaşılmasını istemiyor. İstemedikleri aslında kendi tarihleriyle yüzleşmektir. E, kendi yaptıklarını, Dersimler karşısında yaptıklarını gizlemektir. E, Dersim inancını, Dersim kültürünü, e, Dersim dilini e, engellemektir. E, bu amaçla e, izin verilmiyor. Ama dediğim gibi konu e, hem e, yasal mercilerde, hukuksal alanlarda hem de meşru e, zeminlerde biz bu konunun takipçisi e, olmayı sürdüreceğiz ve çalışmalarımızı hiçbir şekilde aksatmadan engel e, devam ettireceğiz. Yürüyüşümüzü sürdüreceğiz.